Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den Bayraktar T B iki SİHA satın almaktan vazgeçip İsrail'den aldılar. Avrupa ülkesinden ilginç adım. Değerli izleyenler, Eylül ayında Türkiye'den on sekiz adet Bayraktar T B iki satın almayı planlayan Romanya, İsrail merkezli Elbit Systems'tan Watchkeeper X İHA almak için anlaşma imzaladı. Romanya, Elbit Systems'tan dört yüz on milyon dolar değerinde yedi adete kadar Watchkeeper X taktik insansız hava aracı satın almak için çerçeve anlaşması imzaladı. Romanya Savunma Bakanlığı yaptığı açıklamada, çerçeve anlaşmasının beş yıllık bir süresi var ve en fazla yedi adete kadar Watchkeeper X sisteminin tedariki için mütakip sözleşme vermeyi hedefliyor dedi. Elbit, Romanya Savunma Bakanlığı'nın bu çerçeve sözleşme kapsamında henüz belirli bir satın alma siparişi vermediğini söyledi. Romanya hükümetinin yerli savunma sanayisini destekleme planlarının bir parçası olarak Elbit Systems, beş yıllık anlaşma kapsamında hava platformunun yapısı, yer komuta ve kontrol istasyonu konteyneri, elektrik ve mekanik aksamlarının üretimini Romanya topraklarında gerçekleştirmeyi planlıyor. Konuya ilişkin Elbit C E O'su Bezalel Machlis, sözleşme uygulamasının bir parçası olarak Elbit Systems, İHA'yı Romanya'da üretmek için U T E X, U T E X, Aerostar ve Elbit Systems'ın Romanya'daki yan kuruluşlarıyla altyapı ve endüstriyel işbirliği kurmayı planlıyor ifadelerini kullandı. Watchkeeper X sistemleri istihbarat toplama, gözetleme, hedef belirleme ve keşif için tasarlanmıştır. İHA, İngiliz ordusunun taktik sınıfı İHA ihraç ettiği varyant olarak dikkat çekiyor. Hava aracı daha sonra Elbit'in Hermes dört yüz elli İHA tasarımını baz alarak geliştirilmiştir. Elbit Systems ve Thales U K ortak şirketi İngiltere merkezli U A V Tactical Systems tarafından üretilmektedir. Watchkeeper X'in NATO standartlarıyla olan uyumluluğuyla NATO ve diğer müttefik kuvvetlerle eş zamanlı operasyonu mümkün kılıyor. Eylül ayında Romanya Savunma Bakanlığı parlamentodan on sekiz adet Bayraktar T B iki insansız hava aracı satın alımı için talepte bulunduğunu belirtmişti. Yaklaşık üç yüz milyon avroyu bulan bir satın alma olduğu için parlamentonun onayı gerektiği vurgulanan haberde, onay verilmesi halinde iki ülke arasında görüşmelere başlanacağı aktarılmıştı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.